Herkese Adana'dan, annem mutfağından merhabalar, selamlar. Şimdi yani herkesin bayıldığı, bizim ailece çocukluğumuzdan beri sofralarımızdan eksik etmediğimiz bir tarifi paylaşacağım. Kahvaltılık sos olarak kullanabilirsiniz ya da kanepelerde yine böyle ekmeğin üzerine ince bir katman olarak sürebilirsiniz. İnanılmaz sağlıklı, çok seveceğinizden emin olduğum bir tarif. Malzemelerin üzerinden tek tek geçelim. Birazcık kuru kekiğimiz var. Bu sizin tamamıyla damak zevkinize göre değişiyor. Tatlı pul biberimiz var. Yaklaşık olarak üç yemek kaşığı kadar geliyor. iki yemek kaşığı kadar tarçınımız var. Yine üç yemek kaşığı kadar kimyonumuz var. Kuru fesleğenimiz var. Yine damak zevkinize göre değişir. Biz çok sevdiğimiz için yine iki yemek kaşığı kadar kullanacağız. Yaklaşık olarak bir buçuk çay bardağı kadar domates salçamız var. Bir tane küçük boy doğranmış, ince doğranmış kuru soğanımız ve bir tutam maydanozumuz var. Yaklaşık olarak e, kısır yapar gibi düşünün. iki yemek kaşığı kadar kuru bulguru koyun. Üzerini ıslayın. O gerekiyor. Çok azıcık çörek otu, susam ve ceviz içimiz var. Bir de gördüğünüz gibi yarım çay bardağına birazcık daha az sıvı yağımız ve çeyrek çay bardağı kadar da nar ekşimiz var. Şimdi dediğim gibi çok kolay bu tarif. İlk önce ne yapacağız? Soğanımızı koyacağız. Hepsini koyup karıştıracağız aslında. Dediğim gibi birazcık damak zevkinize göre de değişebilir bunlar. Biz acı sevdiğimiz için tabii ki acı pul biber kullanıyoruz. Evet, Adanalıyım, et yemiyorum ama acıyı sevdiğim için en azından Adanalı bir yerde kullanmış oluyorum. Hepsini koyuyoruz. Bunların hepsini biz kendimiz çekiyoruz. Küçük baharat çekme makinemiz var. Onlarla çekiyoruz. Çok sağlıklı oluyor. Çünkü ben de hani İstanbul'da kendi evimde hazır baharat kullanmamaya özen gösteriyorum. Bu baharatları birazcık elime alıp elimle ufalayacağım. <laughs> Evet, aynen böyle. Bozulmuyor dolapta sakladığınız zaman. Çok ölçülerde yapıp da bunu değerlendirebilirsiniz. Yine aynı şekilde kek, biber kekiği de böyle yapacağım. Kuru olan her şeyi karıştıralım. En son salçayı ve bulgur koyacağız. Susamla çörek otunu koyduk. Cevizleri elimizde minik minik ufaladık. Galiba ilk böyle videolu yemek tarifimde anneannemin tarifinden gelmeliydi zaten. İlk önce bu kuruları güzelce karıştırıyorum.
Damak zevkinize göre böyle denedikçe hani hoşunuza giden malzemeleri azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Ama baharatları çok fazla olduğu için, acısı fazla olduğu için yine söylüyorum, tam bir bağ-, bağışıklık sistemi için dost olan bir sos. Hazır almaktansa bu tarz şeyleri kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. İçerisine ne koyduğunuzu biliyorsunuz çünkü. Hazır olan gıdalarda ne konuluyor, ne kadar koruyucu konuluyor belli değil. Hiç olmazsa doğal bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Güzelce bunları şimdi yine karıştırıyoruz. Birazcık karıştırdıktan sonra son olarak, evet, etrafı da birazcık kirlettim. Annem bana bakıyor zaten. Sonra temizleme kısmı da var. Bunları da koyduktan sonra gayet güzel renk de aldı zaten. Şöyle iyice sıyıralım. Şimdi işin en zevkli kısmı dediğim gibi bunları karıştırmak. Ve iyice malzemeleri eşit bir şekilde karıştırdığımızdan emin olana kadar bu şekilde karıştırıyoruz ve zaten şu anda hepsinin kokusu şahane. Tek tek hepsi zaten inanılmaz güzel. Ama birleşince de şahane oluyor. Ben şimdi bir kaşığa koyacağım ve size göstereceğim nasıl bir kıvamı oldu. Ben soğanları iri doğramışım ama siz istiyorsanız daha minik koyabilirsiniz. Görüntü tam olarak bakın bu şekilde oluyor. İnanılmaz güzel. Ben bu kaşığı kullanmayacağım artık ve birazcık tadına bakmak istiyorum. Gerçekten şahane olmuş. Yapmanızı da tavsiye ederim. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Biraz fazla acı olmuş, öleceğim şimdi. Tarifi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.